Cesaretimiz var, bu o kadar doğru ki. Yaptığımız her şey gücümüzün eseri. Sen ey güzel çocuk, en güzel kahramansın. Herkese merhabalar. Bulutlarda Masallardan Sevcan ben. Peri'nin, Açelya'nın, Tuna'nın, hepsinin yakın arkadaşıyım. Peki ya Serenay? Sihirli hamurlarla yaptığı o müthiş eserler ve onlarla iyiliği kötü çocuğa öğretmesi. Peki Buton'un çok dağınık olması nedeniyle oyuncaklarını kaybetmesi. Peki ya Peri? Çilleri yüzünden.